Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku videosu çekeceğiz ve bu da inşallah kabus olay. Ben video çıkıp açıyorum. Çık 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 çık. Ben neredeyim? Yerdeyim. Yerdeyim. Yerdeyim ben. Deli bot var. Yerdeyim ben gerçekten. Hala da insandan kaçıp duruyor. Ayıya bakın. Adın ne? Burada neden? Burada bir canavar var. Hemen saklanacağımız yeri bulmamız gerek. O yüzden aranıyoruz. Senin adın ne? Benim adım Sakız. Benim adım Kurdele. Oy, çok tuhaf. Tüye mi var? Çok kötü. Bak, yukarıda tüye var. O yüzden adi durum yapıyordun değil mi? Evet, tabii ki de o yüzden adi durum yapıyoruz. Ah, ya bizi yerde o ya bizi karnıyor yerde. Hemen saklanacak yer bu hadi. Tamam. Ben bu yerde saklanıyorum. Oh, iyi bir şey. Ben de bu yerde saklanıyorum. Ben de bu yerde saklanıyorum. Uç keçi var oyunda. Uç mutlu saklandık ya. Canavar gelmek üzere geldi. Koku ne? Koku ayan canavar mı bu? Kokuya yayıyorum galiba. Camı kırmam gerek. Ya hemen çıkın, hemen çıkın ya. Etekler tuttum diye çıkayım ya. Ya. Oh my god. Ya kurtar onu, kurtar. Tüy yapma gücü. Şimdi tüy yapma gücü biliyorum ben bir tane. O tüy yapma gücüyle kurtarabiliriz bunu. Tamam. Kurtuldu. Benim yanımda gelmedi. Daha da ediyordun. Tamam. Uf ya, tamam. Cicik. Cicik. Tutuyan deli bot var. Şimdi oyunda kurallar var. Bu kuralda çıkıttım ben. Kotatesimi yapıp geliyorum. Attım hemen içeriyim. Burada kum var. Kuma yapabilirim. Tamam. Ben bu çizimi yapıyorum. Tamam. Beklemeyeceğim. Hadi ben de yatacağım. Yatacağım. Yapacağım demek istemedim.
Ben geldim. Acaba hangisini yiyeceğim? Hayır. Hayır. Happinodi çok kötü. And the words in the dates in the go on the tea. Hoodie date McNady in the bay. Holiday İkinci. İkinci dine konuşturacağız. Holiday and the.